Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Biliyorsunuz ki rekabetçi maçlarının sonunda kasaları açmıyorduk ve biriktiriyorduk. Evet, o kasaların açılımını şimdi bu videoda yapacağız. 33 tane General kasamız, 2 tane Süper Mart kasamız, Albay kasasından 2 adet, Teğmen kasası 5 adet, 2 adet de Mart kasamız var. Bunların açılımını seri bir şekilde yapacağız. Umarım General kasasından böyle sınırsızlı bir şeyler çıkarsa iyi olur. İnşallah. Hadi bakalım. O zaman videomuza geçelim. Evet chat, videoya geçmeden önce şöyle bir videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Sunucu 81'e geçiyoruz. Bu arada ÖTS maçında ZA kazanmıştık ve Zula Pass'ı bedavaya getirmiştim. 66. seviyeye kadar da bütün ödülleri aldım. Bakalım Zula Pass'ta da kaçıncı levele kadar gelmiş olacağız. General kasasından 3 adet açarak başlayacağım. Seri bir şekilde. 30 yıldız, 3 level atladım yani. 15 yıldız, yıldız çok veriyor. 20.000 Zula parası. Albay kasası açıyorum. 6500 Zula parası. 5000 Zula parası. 2 adet Süper Mart var. Atlantis geldi. Bir tane daha Atlantis geldi. Mart kasası açalım. Zehir desen. Güzel. Desen iyidir. AK-47 bir günlük. Teğmen kasası açıyoruz. 4000 Zula parası. 2000 XP. Bundan fazla iyi şeyler çıkmıyor. Açık konuşmak gerekirse. Gördüğünüz gibi zaten yazıyordu. 30 adet General kasasına geldik. Yenim. O zaman seri bir şekilde açalım. 20.000 Zula parası daha. Bereket versin. Bu arada bizde 804K Zula parası vardı. 800K. 800'den hesaplıyorum. 800K ZP'miz vardı. 40 da yıldız çıktı chat. 4 level daha atladık. 10.000 Zula parası. Umarım sınırsız çıkar ya. 15 yıldız. 20.000 Zula parası. 10.000 XP. 10 yıldız. 15 yıldız. Bu arada profili göstermeyi unuttum. Oyuncu sıralamamız 4470'e kadar çıktı. Bakalım kazanacağımız XP'lerle birlikte bu sıralama kaça kadar yükselecek ya da yükselecek mi onu bilmiyorum. Onu göreceğiz. Kasaların açılma devam. 22 tane daha kaldı. 20 Zula parası daha çıktı. 40 yıldız daha geldi. 25.000 XP. 35K Zula parası. 25K daha geldi. Zengin olduk. 20K daha geldi. 20.000 XP. Hadi yeğenim. 40 yıldız daha geldi. 50 yıldız geldi. Hadi be sınırsız. 10.000 XP. Hadi lan sınırsız. 30 yıldız. Sınırsız yeğenim. 10.000 XP gelmiyor aga ya. Gelmiyor. Gelmiyor diye moral bozmaya gerek yok abi. Şöyle biraz dinlenelim.
Bir tane daha patlattım. 20.000 XP. Allah Allah. 10 yıldız. Ulan galiba çıkmayacak ha. 15 yıldız. 5 tane kalıyor abi. Chat. Interesting Gaming. 5 tane kaldı. 98'e kadar da gelmişiz. Bu arada o ödülleri de alacağız, haberiniz olsun. 5 tane daha açtık. 20.000 XP daha geldi. 10.000 Zula parası. 100 yıldız geldi chat. 10 level daha atladık. Hadi be sınırsız be. 10.000 XP sınırsız gel be. Ya sen Zula 33 tane jenerik kasası biriktirmişim. Ya bunların arasından hiç mi gelmez yani? Hiçbir şekilde sınırsız gelmez mi? Hadi Fatih kasalarından bana gelmedi. Takipçilerime çıkarabilmiştim. Yani o kadar kasa açıyorum. Lütfen artık sınırsız çıkartabileyim yani şu kasalardan. O kadar biriktiriyoruz, o kadar MVP oluyoruz. Bir sınırsız çıkarmamız yok mu be? Millet tek seferde çıkarıyor be. Şurada da 20 yıldız varmış. Bunları da açalım. 4 levelde burada atladık. 114 levele kadar ulaştık. Şöyle bir geçelim. 66'da kalmıştık. Açalım şunları. Tümü efsane M4A1 destesi.
Bir efsaneydi, efsaneydi.
Onar günlük El Patron ve Şahram. 5000 materyal. Beleş Zula Pas chat. TS'den kazanmıştık. Za'yı güzel kazandık. Güzel bir şekilde harcadık chat, görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz.
5
Anlatmaya gerek yok.
Titanium yerleştirdik. Efsane Premium. Açalım. Bu video esnasında yayında olup ve videoyu da izleyenler durdurun dakikayı ve yorumlara yazın. Bakalım kimler yayındaymış. Şöyle bir 1915 materyal. Bu arada materyallerimiz de vardı ha. Oo. Zengin olduk chat, zengin. Sınırsız çıksaydı daha iyi olurdu ama bir tık üzdü ya, sınırsız çıkmaması bir tık üzdü. Yani çünkü bayağı bir emek verip biriktirdiğim için chat. Olsun, yine biriktiririz ya. Açmadık. Neyse, keşke açsaydım da kalsın. Her yerde vardır bir şey yani. Bekletiriz, sonra açarız. Bakarsınız desen gelir. Kar 98'e gelirse güzel olur ya. Kar 98'e çok istiyorum. Hızlı hızlı alıyorum ödülleri. 14 günlük Çanakkale eldivenleri de geldi. Grafiti desen.
M93 era çıktı. Efsane premium. Buradan düşünsenize Dolunay desen geliyor. Aga be. Sadece düşünün dedim yani. Gelecek diye bir şey demedim. 1915 materyal daha. Bu şans AKS ikinci şansları hiç kullanmıyorum. Olmasına rağmen. Çünkü ZP'li bir AKS oynadığım için kullanma gereği duymuyorum açık konuşmak gerekirse. Evet, bir tane daha geldi. Bunları hızlı hızlı arka arkaya açacağım. Biriktirip açmış olacağız. Bakalım desen çıkmış olacak mı? Uuu, 1000 titanyum chat. Destansı premium. Yapıştır. Chat, bu desteden kuantum çıkartan var mı? Ben o kadar açtım yani fazla fazla açtım bu destelerden. Daha hiç kuantum çıktığını görmedim. Acaba kuantumu destansı olarak algılamıyor mu? Tümü destansı algı açtık. Ya iyi bir şey çıkmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. 500 kobalt aldık. 10.000 XP aldık. 7500 materyal aldık. Yok mu peki MPT'ye şöyle bir artı 7 denememiz? Bence bir artı 7 denememiz var bu videoda. Denemesek mi ya? Sonraki videoda mı denesek? Ya da deneyelim. Uuu chat, AWP'de benim mesela olmamış olsaydı en güzel üst eklenti Viper dürbün çıkmış oldu. AWP. Güzel. 5'er adet geldi. 100 levelde. Şuradan bir adet daha geldi. Evet, 114 levelde tamamladık. Şu kasaları açacağım. 8 adet var. Umarım Kar 98 çıkar. Umarım Kar 98 desen çıkar. Desen oğlum, desen. La bir desen ver. Glock 18 vardı zaten. Ya desen ver bak. Lan desen ver, desen. Allah belanı vermesin. Yani bir deseni bize çok gördüler be chat. 114 levele kadar geldik yani desen niye vermezsin ki? O kadar bekledik bekledik gitti aynı deseni verdi Glock 18. Galiba bu videomuzda bir tık şanssızız. Her şeyi açtık, onu bitirdik. Evet, bu arada XP de bayağı kazandık. 81 level olmaya çok az kaldı. 1 milyonda ZP'miz olmuş oldu. Tabii ki emekle kastık bu ZP'yi. Abi K98 atar mısın falan diyenler olacaktır. Emekle kasıyorum. Kankam gördün zaten ne kadar çok ZP çıkardığımı gördün. Umarım sen de çıkartabilirsin. Tekrardan sunucu 81'e geçtim. MPT'ye artı 7 deneyecektik. Şöyle bir makineli diyorum. MPT'miz neredeymiş bakalım. Artı 6. Tamam mı? Yükselt diyorum bak. Taktik çok basit abi. Taktik. Tek de geçecek ya. Tek de geçecek bak. İzleyin. Taktik bu. Bir hayır bir evet geçti.
Aga diyorum. Bu taktiği deneyin diyorum size ama denemiyorsunuz. Yani denemeyenler bazıları yanlış yapıyor. Böyle düzgün bir şekilde izlemiyor. O yüzden onlarınki yanıyor. O yüzdeleri müzdeleri düzgün ayarlamanız gerekiyor. Taktiğimiz bu şekilde. Ortalama saniye arasındaki hayırla evet arasındaki saniyeyi de ayarlamanız gerekiyor. Bayağı bir boş yaptım chat. MPT'de artı 7 bastık. Hayırlı olsun, alırım chat. Biraz şanssız bir açılım oldu ama kötü bir açılım olduğunu zannetmiyorum. Sadece sınırsız anlamda biraz sıkıntılar yaşadık. Bir de desen anlamında. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.